Baba işim geri versin. Geri çalışsın.
Minik Leasu'nun istediği aslında çok büyük bir şey değil. Sadece on bir yıl sonra işten atılan babasının işine geri dönebilmesi.
Ya eşimin geri işini istiyoruz. Tabii ki on bir sene çalıştı. Ee, e, hiçbir gün e, rapor almamıştı. Yani bir güne böyle dışarı atmak için tabii herkesin insan zoruna gider. Ya işini istiyoruz.
Ama bir tek Leasu'nun babası işten çıkarılmıyor. Almanya'nın Leverkusen şehrinde bulunan ve araba parçaları üreten T M D Friction şirketi kriz nedeniyle iflasa başvurmuştu ve yaklaşık yüz altmış işçisini kapı dışarı etmişti.
Benim iki çocuğum var. Bazı arkadaşlarımın dört çocuğu var. Buna rağmen nasıl çıkardılar biz daha hala bir anlam vermiş değiliz.
Protesto amaçlı e, haksızlığa uğradığımız için ailecek. Babam hala çalışıyor ama abimi çıkardılar işten. sekiz dokuz senedir çalışıyordu. Protesto amaçlı daha iki çocuğu var, evet.
İki çocuğu var.
Sundukları nedense krizden dolayı gerileyen siparişler.
İşsizlikten dolayı değil, iş var. Avutraklar, bir sürü avutrak var.
Pazar günü gececilikten çıkıyoruz. Pazartesi bizim frayımız. Adamın ihtiyacı var. Salı günü biz işe geliyoruz çalışmaya.
Hı hı. Hı hı.
Yani dinlenmeden işe geliyoruz çalışmaya. Yani çoğumuz bunu kabul ediyor. Bazı arkadaşlarımız ayda otuz gün çalışıyordu orada.
Hı hı.
Insolvenz diyorlar. Insolvenz'de iki ahliyi dört vardiya yapıyorlar. Essen'de, burada Laga'da, Überstünde yapıyorlar. Anlamıyoruz nasıl insolvenz oluyor.
İşleri çok. İşleri tüm sakladılar. İki hafta önceden. Bütün Meisterlar, Vorarbeiterler işleri makinedeki Auftragları alıp saklayıp götürdüler. Yani güya iş yok gösterecek dedi.
yirmi ikinci ayın yirmi dördünde çok iyi hatırlıyorum. Makinelerde, her makinede e, dört tane, beş tane, beşer tane e, Auftrag asılıydı. Yani makine prodüksiyon halindeydi.
Hı hı.
Birdenbire on ikiye doğru geldi. Bütün Auftragları aufsammeln yaptı, aldı, götürdü.
Hı hı.
Bir tane Auftrag astı oraya. Bunu sürdükten sonra, bu Auftrag'ı bitirdikten sonra bitecek diye bildirdiler. Birdenbire. Zaten yirmi beşinde de Kündigungları
Nedeni nedir size göre, kendinize göre?
şey yaptılar.
Onların söylediği değil ama sizin tahmininiz.
Bize göre bizi üçkağıtçılığa getiriyorlar.
Hı hı.
Yani iş e, önemli değil. E, Opel ya da B M W araba üretmesi önemli değil. Buradaki şu andaki e, trafikteki arabalar yeterli bizim firma için.
Hı hı.
Şu anda hala çalışan işçileri sıkıştırıyorlar ki fazla mal çıkarın. Neden mesela bu işçileri çıkardılar, iyi çalışan işçileri çıkardılar. Şimdi de öbürlerini sıkıştırıyorlar. Krank yapmayın, izin yapmayın. E, fazla mal çıkarın, onların yerini kapatın. Gaye bu yani.
Almanya çapında yaklaşık dört bin beş yüz işçisi bulunan T M D şirketi iki bin yedi yılında toplam altı yüz doksan milyon euro gelir elde etmiş. Buna rağmen yüz altmış işçisini işten atan şirket yerlerine daha az paraya çalışan taşeron işçileri almış. Bu olayı protesto etmek için bir araya gelen yaklaşık yüz işçi ve aileleri haksızlığa karşı seslerini fabrika önünde duyurdu. İşverene boyun eğmek istemeyen T M D emekçileri destek bulamadıkları işçi temsilcilerine ve sendikaya da öfkeliydiler.
Şimdi işimizin peşindeyiz. İşimizi istiyoruz.
Hı hı.
Başka bir e, şeyimiz yok. E, ha, sendika e, bu firmada yok mu? Sendika var. Sendika e, e, son üç sene içerisinde zaten e, işçileri satmış durumda. Firmayla birlikte çalışıyor. İşte bundan üç sene öncesinde tuttular senede e, dokuz tane cumartesi firmanın adına çalışacaksınız diye. E,
Hı hı.
ve çalıştık. Yine firmayı kurtaracağız bununla dediler.
Evet.
Ve yine firmayı kurtaramadılar. Kurtardılar mı kurtarmadılar mı orasını da bilmiyoruz. Ama yine de biz kendimizi kapının önünde bulduk.
İş yerinizde bir temsilcilik yok muydu? İş yeri temsilciliği yok muydu?
Ya onlar, onlar hepsi adi zaten. Onlar hiçbir yanımızda yoktu.
Ama seçimle gel- geldiler onlar, değil mi?
Onlar tabii seçimle geldi.
Seçimler yapılıyordu.
Tabii seçimle geldi.
Seçimle geldiler ama kimseye yani oy kullanıyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra sandıktan çıkan oyları kendileri sayıyor. Kimseye göstermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar işverenle aynı çarşafın altında e, yer alıyor yani.
İşten atılan işçiler ve aileleri gelecekten de kaygılılar.
İşte çalışan bir işçi için sanki böyle bir siyah deliğin içine düşmüşsünüz, kaybolmuşsunuz gibi. Yani ayağınızın altındaki olan şey, ayağınız çekiliyor, düşüyorsunuz yani.
Ee, nerede bir daha iş bulacaksın? Bulduğun zaman e, şu anda Zeitarbeit firmaları işe alıyor. Onların e, maaşları zaten belli. Yani kaygılarımız tabii ki var.
İnsan düşünüyor tabii geleceğini. Sonuçta bir çocuğumuz var. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Tabii çok zor.
Çocuklar bile üzülüyor. Baba ne yapacağız diyor.
Evet.
Ya gezmeye gideceksin çocuğa. Tabii ki parayla gidiyorsun her tarafa. Ya yeterli para olmayınca çocuklar da götüremiyorsun. Sonra geleceğimiz ne olacağı belli değil.
Evet.
Teil gab es an einigen Maschinen Produktionsstopp. Der Betriebsrat hat uns zu keiner Zeit über Geschehnisse oder Zukunft informiert.
Ama her şeye rağmen işçiler mücadele etmekte kararlılar.
Der Betriebsrat ist bis heute nicht in der Lage, den angeblichen Sozialplan oder die geplante Umsetzung der Produktionsverbesserung zu erklären.
Yapılan basın açıklamasında işçilerin protestolarının devam edeceği belirtildi.